Evet, merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Salı Pazarı'nın oradaki çiçekçimizdeyiz. Her zamanki daha önce de birkaç sefer videosunu çekmiştim arkadaşlar. Evet, çiçek fiyatlarını sormadım arkadaşlar. Sadece şöyle o çiçek güzelliklerini size göstereceğim. Sonra da Salı Pazarı'nda çiçek var, çiçekçi var arkadaşlar. Oradakileri teker teker size fiyatlarını söyleyebilirim ama burada şu anda çiçekçimizin işi var. Tek tek de sorup meşgul de etmek istemedim. Şöyle teker teker buradaki çiçekleri size göstereyim. Önce karşımızdaki şöyle biz patates çiçeği diyor arkadaşlar. İsmi yıldız çiçeğiydi. Evet, şöyle göstereyim teker teker. Evet, fuşya renginde ve hatta açık kırmızı gözüküyor buradan. Şurada da gördüğünüz gibi pembesi var arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, küpeliler var. Fiyatlarını şu anda sormadım arkadaşlar. Dediğim gibi çalışanımızın sahibinin işi var. O yüzden meşgul etmek istemedim. Evet, burada da buranın yerlisi galiba. Evet arkadaşlar, rengarenk küpeliler var burada. Renklerini daha yavaş yavaş yeni yeni gösteriyor ama tomurcuk halde açmamışlar. Ve şurada da ceylan gözü sardunyalar var. Evet, şurada galiba açık pembesiymiş. Evet arkadaşlar, dua çiçeği. Evet, burada kokulu misler gibi kokulu kokulu gördüğünüz gibi karanfiller var arkadaşlar, rengarenk. Evet, şurada pileya. Bunun ismini bilmiyorum ama şöyle bakıyorum ismi de yazılı mı diye, yazılı değil maalesef. Evet, burada flamingo çiçeği arkadaşlar. Ve burada da Rex begonya. Rex begonya az önce biraz daha göstereceğim. Çok güzel. Aspargun mu ismi?
Asparagus.
Asparagus. Asparagus, evet. Şu çiçeği arkadaşlar sordum. Asparagus. Evet, burada Rex begonyalar var.
Bunun adı Begonya.
Koklasana anneciğim, mis gibi karanfil bu. Evet.
Oo, çok güzel kokuyor.
Evet, burada ben durduğum yerde bile kokusu geldi bana.
Hepsi aynı mı kokuyor?
Tabii canım. Hepsi aynı.
Koklamaya gerek yok.
Evet, şurada lilyum açmamış daha. Lilyum var. Evet, beyaz gül. Şöyle yavaş yavaş geçeceğim. Ön taraflarda daha güzel renkli bahçe çiçekleri var arkadaşlar. Evet, şurada Rex Begonya'dan beyaz güller.
Orman palmiyesi. Efendim. Tamam, oraya geleceğim. Şimdi geleceğim anneciğim. Benim kız <laughs> çiçekleri görmüş. Anne gel, gelir misin diyor. Evet, şöyle yavaş yavaş geçeyim. Çilli begonyalar arkadaşlar. Çok da güzel. Aslında fiyatları yazsaydı üstüne, neyse kardeşimize söyleyeyim.
Bu mu?
Evet, çilli begonya. Ondan bende de var annem.
Ben onları çamur sanmıştım.
Evet, şurada beyaz küpeli. Evet, burada beyaz küpeli var. Tomurcuk. Evet. Sultan papağanı. <laughs>
Bu kadar büyüyor muydu bu? Ben küçük sanıyordum bunu.
Evet. Şöyle geçelim. Diğer tarafa geçelim annem. Şurada evet barış çiçeği var.
Bu da mı aynı renk bunlarla?
Burada paşa kılıcı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kılıç çiçeği var. Ve barışçiçeği çok güzel açmış. Evet, burada orkideler var arkadaşlar. Çok da güzel açmış. Şuna bakar mısınız? Şu görüntüyü hiç sevmedik ama üzerine konmuş maalesef. Evet, burada aloe veralar var. Evet, canım benim takipçim aloe vera'nın bakımını istedi arkadaşlar. Aloe vera'nın bakımını bir türlü çekemedim. Sözüm var ama çekeceğim bir gün. Evet, burada cam güzelleri, katlı cam güzelleri arkadaşlar. Pembesi. Bundan sağ olsun Anamurlu takipçim getirdi. Küçük bir fide yapmış bana, getirmiş arkadaşlar. Evet, şurada bakar mısınız? Bembeyaz katlısı var. Burada kırmızı katlıları var. Hepsi tomurcuk halde. Evet, sardunyalar var. Şöyle göstereyim. Sardunyalar yine misler gibi kokusuyla, karanfiller ve şurada da kalonşolar var. Kırmızı kalonşolar. Ne kadar güzel açmış bunlar. Evet, burada da beyaz, kırmızı ve beyaz Türk bayrağı gibi olmuş burada. Evet, kızımızın da kucağında bir sepet karanfil. Evet, şurada para ağacı. Burada milli. Evet, bu ıtır çiçeği arkadaşlar. Eskiden daha çok olurdu. Böyle avlularda dikili kucak kucak olurdu arkadaşlar. Evet, bu da zikzak kaktüsü. Bakar mısınız şu güzelliğe? Acaba açıyor mu? Benimki de bu kadar büyür mü acaba bilmiyorum. Daha 2 yıllık benimki. Evet, şurada difenbahya. Difenbahya ve burada da kurdele çiçeği var arkadaşlar. Kurdele çiçeği ve başımızın tacı.
Evet, şuraya gelelim. Barışçiçeği. Bu sene benim barış çiçeğim hastalandı arkadaşlar. Vitamin verdim ama inşallah kendine gelir. Her sene bu yıl açıyordu bu mevsimlerde ama maalesef açmadı. Evet, burada bodur güller var. Şu renge bakar mısınız? Sarı, sapsarı ve turuncu. Hepsi ayrı bir güzel arkadaşlar. Evet, burada keman çiçeği. Evet, halacım benim bunu çok seviyor. Bak gördüğünüz gibi halacım burada fidesi varmış. Fiyatını sormadım. Dedim ya arkadaşımızın işi var. İşletme sahibinin. O yüzden meşgul etmek de istemedim aslında. Fiyatlarını aslında öğrensem ben de çok istiyordum. Ama sormadım ya. Başı müşteri dolu. Kalabalık maşallahı var. Evet, burada yine yıldız çiçekleri. Ve burada da gelin damatlar, aşılı begonyalar arkadaşlar bunlar. Rengarenk. Bu aşılı begonyaları aslında sormak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir fiyat edineyim. Zübeyde. Evet. Aşılı begonyaların fiyatını öğrensin kızım. Ya aslında ben de merak ettim. Evet, burada sarısı var. Burada rengarenk. Şurada kırmızısı var. Açacak galiba. Bu aşılı begonyalar ne kadar?
O begonya değil.
Ne?
O gelin damat.
Gelin damat ben de biliyorum da diğer ismi biz normalde aşılı begonya diye biliniyor ama ne kadar bunların fiyatı?
Gelin damat ne kadar?
30 liraymış arkadaşlar. Evet, şurada yine cam güzeli. Evet, yine şurada güllerden geçelim. Şurada Rex begonyalar yine.
Bak balıklar var galiba.
Balık mı var içinde? Ha, dur bir bakayım. Ha. Evet, bunlar da hostesler arkadaşlar. Şurada Afrika menekşeleri.
Gel bence. Ama gidiyor bence.
Bakacağım annem. Evet, açelyalar. Bakayım annem.
Çok tatlılar.
Burada süs balığı koymuşlar arkadaşlar buraya.
Bak bir tane siyah var burada, gölge gibi. Tel koymuşlar.
Şeyin altına girdiler.
Kedi yemesin diye.
Tabii kedi yer.
Tel koymuşlar.
Kedi var çünkü.
Kedi var iki tane hem de. Bak şunlara bak. Bir tanesi hamileydi hatta. Çok tatlı bunlar.
Evet, şöyle geçeyim annem bu tarafa ben. Evet, şu rengarenk çiçeklere geçeceğiz arkadaşlar. Eline mi? Evet. Rengarenk çiçeklere geçeceğiz ama şurada şeyler var. Kaktüsler var arkadaşlar. Kaktüsler kütüklerden saksı yapmışlar.
Şunlara bak. Çok güzel.
Güzel fikir aslında.
Evet.
Dedene biz de yaptırabiliriz aslında.
Evet. Hani ya şu ağaçlar çok güzel.
Hı?
Ağaç gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika sukulentler var. Sukulent fiyatlarını da sormadım arkadaşlar. Evet, şurada yine milliler var.
Rengarenk.
Anne bak kaktüse bak.
Şurada çiçek standında leş kaktüsü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurdele çiçeğinin yanında.
Anne bak kaktüse.
Evet, çok güzel.
Şu şirek kulağı.
Kuşu da zaten. Ne? O zaman dursun. <laughs> Evet arkadaşlar, şurada zebra kaktüsler, yani sukulentler. Şöyle gördüğünüz gibi harika da güzel kaktüsler. Şöyle ayakkabının içerisine çok da güzel şöyle yılan kaktüs koymuşlar. Maymun kuyruğu mu diyorlar, yılan kaktüs mü diyorlar. Artık onun arasını yorum kısmına eklersiniz arkadaşlar. Evet şurada. Evet, kocaman olmuş. Evet arkadaşlar, abimiz diyor ki kuş hariç hepsi satılık diyor. Az önce kuş gösterdim ya. O kuşlara evet bakar mısınız şu güzelliklere?
Ay çok güzel bu beyaz.
Bembeyaz açmış. Kırmızı, beyaz. Gördüğünüz gibi pembesi, yavru ağzı, fuşyası. Her rengi var arkadaşlar burada. Şu çiçek çok hoşuma gitti. Bunun ismini bilmiyorum tabii. Eğer biliyorsanız yorum kısmına ekleyin. Evet. Üzerine yazmıyor değil mi? Yok.
Yaz. Çiçek ters olmuş.
Zebra. Zebra kaktüsü herhalde. Aa, zebra. Deve tabanı türlerinden herhalde. Tam ismini bilmiyorum ama daha önce gördüğüm bir çiçek aslında.
Ama çiçeğin yaprağı aslında böyle olması gerekiyor. Yer değiştirmişler.
Ha, yok, sap kısmı böyle görmüştüm daha önce. Evet, burada da şey var. Gördüğünüz gibi zinya.
Para ağacı. Zinya.
Zinya. Zinya? Hayır. Zinya değil. Dur, dur, dur.
Zinya değil.
Çiçek isimlerini karıştırdım. Zinya değil, pardon.
Para ağacı gibiydi.
Para ağacı, bir de şey, Zambiya.
Ha, Zambiya.
Evet, Zambiya arkadaşlar. Yaprağından da tutuyor, çeliğinden de tutuyor. Böyle Zambiya arkadaşlar. Evet, burada yine ceylan sardunyalar. Ceylan gözü sardunyalar. Harika. Şu renge bakar mısınız? Evet.
Anne bir şey göstereceğim.
Hı.
Bu ne?
Evet. Onlar ismini tam bilmiyorum ama Guzmanya diye biliyorum ismini.
Ve burada da bir tane var. Çok güzel bu. Ben bunu çok sevdim.
Evet.
Sahte sanmıştım.
Hı hı. Evet, şurada kokulu.
Anne yukarıları çektin mi?
Hı hı.
Aa, kara.
Mine çiçeklerine bak.
Bak.
Hı hı. Bu rujçiçeği arkadaşlar. Kıvırcık yapraklı rujçiçeği. O öyle. Mineçiçekleri.
Evet, şöyle yavaş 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 geçelim arkadaşlar. Bu arada evet arkadaşlar yavaş yavaş çiçeğimizin sonlarına geliyor. Şöyle bir göstereyim ben. Şöyle de bir kapak resmi alalım aslında. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şurada karşıda şey gördüm arkadaşlar. Onları ben çekmedim. Onlar benim arkamda kalmış. Şimdi gördüm. Yaprağı güzeller var. O kadar güzel ki renkleri. Hemen o tarafa da geçeceğim arkadaşlar. Şurada mor mine çiçeği var. Onu göstermedim. Mor mine çiçeği. Ve şurada açık pembe cam güzeli. Şöyle geçelim anneciğim. Bu arada zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve kanalımıza da desteklerinizi bekliyoruz. Yorum kısmına yorumlarınızı ekleyebilirsiniz.
Abi ben galiba ben bir tane toprağına 1508 tane.
Bahçe çiçeği, kadife çiçekleri. Evet, petunyalar arkadaşlar. Şurada yaprağı güzelleri var arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Evet, burada bambular var arkadaşlar. Bambu. Ve şurada petunya. Şu petunyanın güzeline bakar mısınız? Evet, burada benim az önce ben bu tarafı çektim gittim. Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Evet, sinek kanadı fesleğen arkadaşlar. Ve bodrum papatyası. Evet, şurada telgraf çiçekleri arkadaşlar. Mor telgraf. Mor telgraflar çok güzel olmuş. Evet, şöyle rengarenk yine çiçekler. Ve şurada hemen göstereyim arkadaşlar. Yine mine çiçekleri. Bu aralar bahçe çiçeğinin mine çiçekleri o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Şimdi tam da mevsimi. Ve şurada gördüğünüzde acem halısı var. Acem halısı, şeker begonya. Evet, burada da petunyaların o mini mini fideleri var arkadaşlar. Mini petunyalar. Çok küçük açmış.
Ve burada da yine kadifeçiçekleri, kaktüsler. Evet, biz kedi dırnağı derdik arkadaşlar bu çiçeğe. Bu çiçeğin ismi neydi? Unuttum ya. İpek çiçeği arkadaşlar. Evet, şimdi aklıma geldi. Bu kadar çiçeğin içerisinde, evet, bu kadar çiçeğin içerisinde şaşırmamak mümkün mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, şurada gardenyalar var. Onları da hemen göstereyim. Gardenyanın da mis kokulu gardenya arkadaşlar. Şurada hemen çiçeğini göstereyim. Evet. Mis kokulu gardenya. Kokusu buraya bile gelebiliyor. Harika güzel de tomurcukları var şöyle. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve Instagram hesabını da takip edebilirsiniz. Instagram hesabına da buradan çok güzel müzik eşliğinde videolar paylaşıyor arkadaşlar. Çok güzel, eğlenceli bir sayfamız var. Sizi oraya da davet ediyorum. Gelirseniz çok sevinirim. Like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlar kısmına yorumlarımızı ekliyoruz. Bir çiçek, böcek, emoji de olsun. Yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Tam destek olmak için. Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hep çiçekli kalın. En güzel terapi çiçek terapisi arkadaşlar.